Hangisi daha çok çalışkan? Hangisi daha çok yalancı? <laughs> Hangisi annesini seviyor? <laughs> Hangisi babasını seviyor? <laughs> Hangisi daha süslü? <laughs> Lafımızı kim dinliyor? <laughs> Lafımızı... Zil çaldığında kapıyı açmaya. Tabletle en çok oynayan Erken uyuya. <laughs> sosyal aktiviteyi fazla yapar. Spor yapar. Yemeği az ye. <laughs> bana bakın. Bana bakın çocuklar. <laughs>